Evet dostlar, artık alfa çekiliş de bitti. Görünen o ki normal biletlerden bu full girdiğim yerden de hiçbir şey çıkmadı. Sırada biletleri açmak var. Hatta şuradan unopen ticket diyelim. elli ikiden iptal open all dedik ve Sneaker Collection'a geldik. on ikide on bir, yirmi dörtte dokuz açılmadı hiçbir şey. Kısmet. Evet dostlar, alfa çekilişi bitti ve son duruma bakalım mı? Alfa çekilişine toplam olarak dokuz milyon yedi yüz altmış yedi bin altı yüz altmış dokuz bilet giriş yapmış. G M T ederi de kırk sekiz milyon sekiz yüz otuz sekiz bin üç yüz kırk beş G M T ediyormuş. Baya baya iyi bir rakam. Ve toplam kullanıcı sayısı ise yirmi sekiz bin altı yüz yetmiş üç kişi olmuş.